Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla beraber Brawl Stars'ı oynayacağız. Şimdi ilk maçımız ne olsun? Bence iki hesaplaşma olsun. Hazırım ben. Arkadaşlar maç başladı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Adamların bazıları güçlü yani dikkatli olmamız da gerekir. Ama o sırada benim Edgar. Arkadaşlar benim Edgar maksimum seviye olacağını Loom maksimum seviye. Ben o Loom'u geliştirdim. Normalde günlük hediyede Edgar'ı hiper şarjını maksimum seviye veriyor. Sonra hiper şarjını veriyor ama ben de yapmadı bu sefer. Çünkü bu arkadaşlar yeni hesap, benim tabletimdeki hesabı ve bu maçtan sonra göstereceğim. Kaç. Griff'e saldırma bence, yenilirsin. Çok bildim. Ha, ne yaptın? Ya dayı bir yürü git ya. Koy abla, koy tokadını. Araya ablam ne oynuyor?
Ya hayır. Tek kişi bırakıyorsun.
Ben tek kişi bırakmam. Arkadaşlar tabletimdeki hesabı göstereyim. 8169 kupa Ömer RT 32 karakterim var. Karakterlerimi göstereyim. Mortis, Max, Rose, Hank, Willom, Lumi, Bo, M, Stu, Pam, B, Edgar, Berry, Jesse, Dynamike, Tick, 8-bit, Rico, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Gus, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Shelly. Arkadaşlar hesabımı gösterdim. Artık başlayalım. Bari ben de bir güzel. Arkadaşlar maça başlıyoruz. Arkadaşlar maça girdik.
Haydi Allah bismillah, yenilmeyiz inşallah. Tekerleme gibi oldu. Abla senin kafanı da yıldırım çaktırırım ha, dikkatli ol. Bak dikkatli ol dedim. Arkadaşlar aranızda espri yapan varsa belki yorumlarda yapsın. Çok ben espri severim. Dayı şurada. Abo, abo. Bana yaklaşmayın. Bana yaklaşmayın be. Bana yaklaşmayın. Herkes ablam öldürüyor. Hocam böyle iş olmaz. Hocam ben de sevmedim bu işi. Hocam kötü iş. Hocam kötü iş. Yeniden <laughs> kafa kafaya. Ömer geliyor. Ömer gelip yenecek mi yoksa Elaylon mu yenecek? Sıcak Edgar aldı diyelim. Kesin ablam benden 1000 kat daha çok öldürdü. 5 kat daha çok. Dünyadaki en şey çıktı.
Mirror, mirror, who's the drama? Yeni bir etkinlik seçsene.
Arkadaşlar şimdi
Bunu seçme.
Rico'yu geliştirmem gerekiyor. Rico güzel oynar bu maçta. Geliştirdim. Hadi yeneriz inşallah. Çünkü bayağı güçlü. Buna çılgın mod yapmayalım. Bu çılgın modda deliriyor. Çok kötü yapıyor. Hiper şarjlı yani.
Bu etkinliği değiştirsene.
Hadi abla.
Arkadaşlar 2 dakika durdurup geliyorum. Arkadaşlar vazgeçtim çünkü sıcak bölgede daha da kapışmalı geçiyor. Sonra o yüzden de Edgar'ı alacağım. <clears throat> Maç başlıyor. Du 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 du. Kanka yendik. Ablam adamları öldürüyor diyorum ya. Ben adamları öldürürüm. Ablam şey doldurur derken dikkatli olun. Tren çarpmasın. Çünkü ben öldürüyorum. Gel kardeşim gel. Siz bunu hak ettiniz. Gel. Oba. Hocam ben niye hiç ölmüyorum? Ölümsüz müyüm ben? Hocam ben bütün adamları ben öldürdüm. Tamamını aldım, ölümsüz insan.
Ben de buradan öldürüyorum ha.
Bana ne abi? O kadar çok kişi öldürdüm ki. Hocam bir yürüyün gidin. Ha hocam. Arkadaşlar kesin 10 kişi öldürürüm şimdi. 13 kişi, 13 kişi. Rekor kırdım hocam. Do this. Arkadaşlar bana hava atmaya çalışıyor bak. Arkadaşlar ben de babayı alırım. Baba bende. Arkadaşlar biraz önce bir tane de Roblox videosu paylaştım. Attım. Onu da izlemeyi unutmayın sakınlıkla. Bakın sakınlıkla. Bak çok güzel videolar atmaya başlayacağım artık. Artık eksiksiz atmayacağım. Önceki kanal gibi 169 kanallık. Arkadaşlar bence biz o rekoru geçeriz. Geçer miyiz arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Hocam bunlar Baba Pir oynuyor. Hocam öldürsene. Hocam bunlar boş boş duruyor. Etkisiz. Etkisiz eleman.
Ya
Benim dondurmam olmazsa zaten bir şey olmaz.
tek başıma adam öldürüyorum ya.
Yürüyün gidin lan buradan. Bir daha sizi sokmam lan ben buraya. Abla artık oraya sokmayın, ele geçirdik. Onlar ilk başta hızlı geldi. Hocam niye yediriyorsunuz onları oraya? Yedirmeyecek. Hocam bunlar hep sınıf oynuyor. Bakın arkadaşlar, hepiniz gördüğünüz en çok iyi öldüren benim. Kanat yıldız oyuncuyum. Hocam ben böyle yapamam. Hocam ben böyle yapamam. Bunu almazsam ben yapamıyorum hocam. Hep bu maç bunu yapıyorduk arkadaşlar. Hemen Rico'yu alalım. Maçımız başlıyor. Çok efsane maç bu. Arkadaşlar maç başlıyor. Umarım yeneriz. Hasar 15. Süper doğumunu. Oha bu çok hızlı hocam. Hayırdır lan, benim de ultim var lan. Ben buna durmadan ulti atıyorum. Hocam bu bana yaklaşıyor sürekli. Hocam hile var. Hocam ilk leveli bunun normalden sonrakini düşünse ne olur düşünsenize. Hocalar kaçın. Ben bunun canını azaltırım. Hocam bu sürekli bana dalıyor ya. Dayı ben sana bir daha yapmam, tamam mı?
Ya öleceğim senin yüzünden.
Hocam sen bana gelme yeter bak. Sen bana gelme. Hocam bu gelme diyoruz. Gelme oğlum. Gelme lan. Gelme oğlum. Gelmeyeceksin lan bir daha buraya. Gelmeyeceksin lan. Gelme. Arkadaşlar ben bu maçı almazsam adımı değiştireceğim bak. Adımı siz koyun bak yorumda. Ben bu maçı almazsam adımı değiştiriyorum. Arkadaşlar çok fena atıyor mermiyi. Ben ulti zamanı geliyor da biz atamıyoruz. Adam çok iyi atıyor. Ulti zamanını çok iyi ayarlıyor. Onu da alırsın. Benim sayemde oldu her şey. Hocam en çok hasarı ben verdim.
Etkinliği değiştir.
Bu kalsın. Arkadaşlar ablamın kalbini kırmadım, seçtim. El Primo'muz nerede bizim? 4 elmas gerek. 3 levellik ama bir şey olmaz. Arkadaşlar biz alırız. Beni sinirlendirmeyin kardeşim. Canım da olsun geri geleceğim. Efsane ölmez. Abla ölmeyin. Siz arkada durun.
Elmas sadece kendi kafana çalışırken Git saklan.
Saklanmak yok, pes etmek yok lan. Hadi gelebiliyorsan vur lan. Vurabiliyorsan vur lan. Lan bir tane daha topladım. Onu ben yapacaktım. Bir kere ölmedim bak. Geri bunu yap. Bu neymiş? Birinci leveli yendik bunda. Zorluk zor oldu değil mi? Of be. Arkadaşlar bu zorluk da çok zor. Bu 1000 kat daha zor da. Yani deneyeceğiz artık arkadaşlar. Çünkü az önce şimdi gördüm zaten çılgındı. Bu daha da çılgın. Ben hareket. Bye bye. Hepiniz diyeyim çünkü ben hareket çok sevdim. Ya bir yürü gitten. Oyun kastı. Sakın ölme. Öldün.
Gördün sen.
Ölüyüz. Sana emanet.
Ne yaptın sen?
Kaç. Ben doğdum. Arkadaşım doğdu. Oley. Artık ablama karışamazsın. Sen hayırdır lan? Oğlum bak biz şekil şükür yapma. Biz şekil şükürü sana öğretiriz.
Adam ne? Bir 3 defa vurdum.
Ama deli gibi savaşan ben. İşte. Cesaret. Buna cesaret denir.
Öleceğim ya.
Öldüm de.
Sadece ben mi kaldım?
Evet. Bizi
Kesin yenildik bu arada şu an. Emin ol. Yok.
yanına bak.
Ben değil.
Bekleyin arkadaşlar, benim ultim vardı. Geldim beni. Abla kaç. Son vuruşu ben yapacağım. İşte geliyor. Özel harekat. İşte bu vuruşlar benim vuruşum. Anladın mı oğlum?
Dur, en çok hasarı kesinlikle ben verdim.
Anladın mı lan? İşte bunlar biziz. Bu biziz.
Hiç vermedim. Hiç.
En çok hasarı ben verdim hocam. O kadar ultiyi kim vurdu?
Ben de çok vurdum.
Aynen abla, sen hep kaçtın.
Yani.
Arkadaşlar, videomuzun bence sonuna gelelim artık. Arkadaşlar, daha çok videoyu böyle istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz ve bay.